Şey geldiğinde. Oğlum beni mi takip ediyor? Bak 40 kişi var aşağıda, görürsün. 40 kişi. Sen üşengeçsin var ya. Oğlum. Ne oluyor lan? Oyun da ne? 50. Ne oluyor oğlum? Ben nereye ineyim oğlum? Harita yüklü değil. Harita yüklü değil. Harita neredeyim ben? Ha, ölüyorum.
Help!
Oğlum ben ne olduğunu görmüyorum ki. Herkesi görüyorum. Ben herkesi görüyorum ama şu an. Her yerde 5-10 kişi var. Sana tavsiyem sakın sol taraflara gitme bak. Vallahi ağzını sıçarlar. Aha bir de sol tarafta. Arda sıçtı.
روحي هنيك على السجن يلا.
Ne diyorsun lan? Afgan çıktı arkadaş ya da Arabistanlı. Arda öl de yanıma gel. Adam Afgan çıktı. Biz Turkey. Biz Turkey, Turkey. Oğlum İngilizce yok ki bizde. Tövbe ya. Aşağı düşüyorum. Samo vurmuş beni, Samo. O, bulacağım Samo'yu. Ya 2x. İşte. Arda sus bak. Atladığım yerden 2x buldum. Adam da var. Oha bir daha atladı. Oğlum bunlar pro'ya benziyor. Adam bence. Oha 3 kişiler. 3. Ulan ölmedi.
I got supplies.
Arda pustum bir yere vallahi. Oğlum öyle bir yere pustum ki var ya aklın hayalin şaşar. Tabii bir dur oğlum, bunlar arkadaş değilmiş. Ben de karışacağım araya şimdi. Dur karışacağım görürsün. De görünmüyor ki oğlum. Nereye gitti bunlar? Daha demin önümdeydiniz.
Çok iyi. Var. Adam benden kaçtı kaçtı, buldum sonunda Ömer'i.
Awesome. Thanks.
2 saattir kaçıyor benden. Tövbe ya. Oğlum, oğlum 2 saattir kaçıyor Ömer. Kovalaya kovalaya özelliğimi de kullandım. Sinirim bozuldu ya, çocuğa bak. Çileden çıkardı beni. Söveceğim de işte vurdum ama. Vuramasam söverdim. Arda fişek bulursa söyle. Lan birileri fişek bulmuş. Arda dört tane leş sandığı var ya burada. Gelsene bir. Yanıma gelsene. Dört tane leş sandığı var. Loot yap sen. Sen dua et de ölmeyek. Ölürsek vallahi bu aslanlar kurtarmaz bizi. Aha şok cihazı buldum. Lan fişek. Ya MP7'yi fişek sandım. Bir an şey diyecektim. Şok cihazının önünde nasıl fişek olur diye. Aha adam geldi.
Help!
Oo! Bitirecek mi? Mermi bitti mi? Vurdu. Arda git bak, şok cihazı var. Arda git. Özelliğinle uç bak. Özelliğinle uç kaç. Özelliğini baksana Arda. Bas kaç. La bitti mi? Allah. Heh, bas kaç şimdi. Yürü. Oğlum, adam düz yolda yürüyemiyor daha. Arda denize mi gidiyorsun? Lan patlattılar. Adamı patlattılar. Arda tamam, için rahat olsun. Arkada patlattılar onu. Ya benim öldüğüm yerde yani patlattılar onu. Gördüm. Bak Emrecan. Piç. Neyse en azından biri sorun var mı uçurdu onu. Aha araba. Araba.
Önü arkanda. Lan oğlum arkanda araba. Birader, birader sussana, anlamıyorum ki. Bende şey yok. <laughs> Afgan, Afgan yok bizde ya. Türk konuş, Türk, Türk, Türkiye. Tövbe ya, anlamıyorum. Ne diyorsun am? Arda, Arda sağda kurtarsana, ne yapıyorsun? Düz duvara tosladı adam. Adam düz duvara tosladı ya. Evet. Araba istiyor. Ya birader bir sus, sesinizi kapatıyorum ya. Tamam Arda git beni kaldır şimdi. Ama bir daha sıkıyor. Bot. Botçuk nereye botçuk? Aha vurdular lan. İki kişi var. Solda da biri var. Bak orada. Çağrıda. Arda onu bitirirse çağıracak. Arabayı al kaç. Şunu bitir kaç. Da bir daha var. Allah lastiği alırsa sıçarsın bak. Tamam kaç şimdi.
Awesome.
Allah ne verdiyse bak. Lastiğini almasın bak. Allah. Hayır araba patlayacak. Hayır. Ölmek istemiyorum. Arda arabayı değiştirme. Kaç direkt geliyor çünkü. Arkaya bak biraz.
Awesome.
Arkaya bak. Allah! Ah derim birader yağlar sıçtın. Arda arkana bak. Arkaya bak. Of! Aha. Oğlum minisi vardı, vururdum ya. Lan 4 numara çağırma.
Thanks.
Lan! Arda. Beni çağırdılar. Ölürse seni de çağırırlar. Adam var mı ne? Bak lan. Oğlum orada tüydü sen. O tepeye düştü. Oğlum bunlar Prison'u sömürmüş ya. Araba lazım bana. Oğlum o senin ağzını sıçacak ha. Eğer kaçamazsan.
Oğlum UMP'm var, MP7'm var. Başka bir şeyim yok. Oğlum sen öl de ben biri seni o Araplar kaldırır seni.
Help!
Evet. Arda'yı tezgaha düşürdüler. Kanka bir numarayı çağırsanıza. Anlıyorlar mı ki?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Awesome.
Arda seni nasıl çağıracağım ben?
Please recall me.
Vallahi ben çağıramam. Çok uzağım. Çok uzağım. Baksana. Adamlar çağrının dibinde. Ya adam gibi pompalı versene ya. Ya S12K ya DBS ver ya. Verdiği şeye bak, S686. Ama 4 numarayı da söylüyorlar. Ben en iyisi bir araba bulayım.
Awesome.
Vurdu.
Awesome. Please recall me.
Benim de çağrım yok. Sizi kaldırırsam beni vururlarsa ben sıçarım bu sefer. Adam oyun oynuyor. Heh şükür be.
Thanks.
Oğlum drop'la bir şey kalmış mıdır ki? Arda benim yanıma gel. Bir araba falan bul. Oraya niye atlıyorsun oğlum? İşte ölürseniz bu arada işiniz bitiyor he. Aha dur lan. 1897'yi ver. Sakın ölme bak. Halil. Sövme modon. Neden acaba? Penaltılarda gördük. <clears throat> Neden sinirliydin? Anlaşılıyordu. Al.
Help!
Evet. Aa, orada yakın lan. Dur ben ona giderim bak. Yakınmış. Bekle vuracağım o piçi.
Dur dur dur. Bekle. Şunu bir vurmaya çalışayım bari. Ölürsem ben de gelirim. Nerede? Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Awesome. Thanks.
Çıkma oğlum, çıkma. Tamam bekle bari, ölürsem gelirim.